Şu anda ekranları başında bu büyük maçı bekleyen herkese kucak dolusu selamlar. Ben Hasan Buz.
Ulusal marşımız.
Saçma Kupası B grubunda Galatasaray
Partido uno contra Desvalen. Junto a mí en la cabina de prensa.
Me alegro de estar aquí, Juan Carlos. Saludos para todos.
takımlar sahaya geliyor. Ve hakemin düdüğüyle maç başladı.
Nunca sabes qué es lo que va a pasar en este partido.
İleri uca doğru. Hasan Şaş. Penaltı noktasına doğru. Ve gol! Tek kelimeyle mükemmel. Maçın henüz ilk dakikaları. Golsüz beraberliği bozan bir gol.
Buen tiro directo al centro. La emoción en los... Bueno, ya tienen el primero. Y... Apuesto a que nunca pensaron que tendrían que coger el balón en las mallas tan pronto, Iñaki.
Claro que no, Juan Carlos. Les cogieron realmente por sorpresa.
Defansta çatlak arıyorlar ama defans su geçirmiyor. Öne doğru attı topu. İleri uca doğru. Dışarı çıktı top. Topu kazanma yarışı. Sola pas. Ergün. on sekize mükemmel orta. Kaybedilen bir top. Sağ oynadı. Ergün.
Ilic.
Hasan Şaş. Açığa taşıyor topu.
Ilic.
Mükemmel bir fırsat. Kaleye vurdu. Güçlükle uzaklaştırdı.
Magnífica intervención del portero. Están presionando.
Kale içine. Top havada. Nasıl kaçar bu? Topu ileri attı. Ergün. Atak şansı. İlk yarının ortalarındayız. İçeri doğru. Şut. Kayda değer bir kurtarış. Durdurmadan atıyor. Duvar pası yapıyorlar. Güzel fikir ve başarılı. Pozisyon offside. Bir daha bakalım.
Gambino.
İlk yarının bitimine beş dakika kaldı.
Dedé.
Yan hakemin kararı offside. Pozisyonun tekrarı geliyor ekranlarınıza. İleri uca doğru. Pas ileri uca doğru. Pası ileriye. Kısa. Hakem ilk yarıyı bitirdi.
Iñaki, estoy...
Bueno, hasta.
Ve ikinci yarı başlıyor.
Cambiaron sus puestos en la segunda mitad.
Sağ tarafta Galatasaray, sol tarafta
Westphalen.
ileri doğru bir pas. Topu çizgiye doğru sürüyor. Defansın arkasına doğru. Mükemmel bir ara pası. Ceza sahasına kesti topu. Önüne doğru açtı topu. Sağ açıkta topu sürüyor. Kaleye son anda. Ve kaleci gole izin vermiyor.
Sí, ahí salvó a su equipo.
Ve korner kullanılacak. Tekrar uzaklaştırıyor. Alan açmaya çalışıyor. İleri pas. Sola uzun attı. Forvete doğru uzun bir pas. Necati. Ani atak şansı. Şık orta.
Este es un balón atractivo al área. Centró.
Kontrollü oynuyorlar. Tehlikeli geliyorlar. Defansta boşluk arıyorlar. Maçta son on beş dakikaya yaklaştık. İleri taşıyor topu. Defansın üstüne üstüne gidiyor. Pas geçmedi. Sola gönderiyor. Topu kaptırdılar. Sağa gönderiyor.
Sağa doğru.
Ilic.
Şut. Oo, bu kaçmamalı artık. Saatlerimiz seksen beşinci dakikayı gösteriyor. Oyunun yönünü sola taşıdı. İleri uca doğru. Soldan sürüyor topu. Defansın arkasına uzattı pası. Hayır, kestiler. Hakem maçı bitirdi. bir sıfır.
Así que se llevan tres puntos y la victoria. Con
Mutlu akşamlar, ben Hasan Mustan. Soccer Center Kupası G grubunda Fenerbahçe Paris Saint-Germain karşılaşması.
partido uno. Junto a mí en la cabina de prensa.
Me alegro de estar aquí, Juan Carlos.
Ulusal Marşımız.
Saludos para todos.
Takımlar sahaya geliyor. Taraftarların müthiş tezahüratları altında sahaya çıkıyorlar. Ve maç başladı. Fenerbahçe üç forvetle atağa dönük bir oyun koyacak sahaya.
Creo que este...
Atağa dönük dört üç üç düzeniyle çıkıyor. Tehlikeli pas. Defansı geçmeyi başardı.
¡Qué cerca estuvo!
Kaleyi tutturamadı.
Creo que algunos pensábamos que había entrado.
Alex. Sol oynanan bir top.
Appiah.
Sıfıra gidiyor. İlk gol mü geliyor? Ceza sahasına kesti topu. Aşırtma denemesi. Defans ileri attı. Uzun oynuyor.
Pauleta.
Sağ kanada uzatıyor. Sağ kanattan sürüyor topu. İleri uzun bir pas. Takım arkadaşlarına bakıyor. Kanatlar çok boş kalıyor.
La defensa.
Armand.
Kaybedilen top. Destek geliyor. Birileri vurur mu? Kafayla uzaklaştırıyor.
Offside. Bir daha bakalım. Kısa pas. Oyunun yönünü sola taşıdı. Ümit. Soldan sürüyor topu. Gol mü geliyor? Güzel bir orta. Top dışarı çıktı. Topu ileri attı. Anelka. Top hala kendisinde. Gol pozisyonu. Ve gol! Tek kelimeyle mükemmel. Maçın ilk golü.
El gol fue del delantero. Hay un gran bullicio. ¿Qué te parece ese remate? Dame tu opinión, Iñaki.
Hizo bien.
Aquí está el gol. Se lo han merecido.
Sí.
Çizgiden ve taç. Tabii üstünlük onlarda olduğundan rahatlar. Pası ileriye. İleri pas. Kontrollü oynuyorlar. Başka bir gol şansı. Mükemmel bir orta. Kafaya çıktı. Hakem ilk yarıyı bitirdi.
Iñaki, estoy...
Bueno, hasta ahora ambos equipos están bien.
İkinci yarıda tekrar karşınızdayız sevgili seyirciler.
No hay cambios todavía cuando comenzamos el segundo tiempo.
Şut. Dikkatsizce bir pas. Durdurmadan atıyor. Atak şansı.
Rotán.
Defansta bir boşluk var. Hayır, kestiler.
Fiorese.
Uzun vurdu topa. Defansı geçmeye çalışıyorlar.
Un balón.
Şık kurtarış. İkinci yarıda on beş dakikayı geride bıraktık. Öne doğru attı topu. İçeri bakıyor. Uzaklaştırıyorlar. İçeri doğru.
Aquí puede batir.
Farklı şekilde dışarı attı. Sola pas attı.
Boskovic.
Sol açığa doğru bir pas. Forvete doğru uzun bir pas. Alex. Maçta son on beşinci dakika. Hakem faulü gördü ve serbest vuruş. Serbest vuruş. Yine bir kafa. Tekrar kafa. Ortaya getiriyor topu. Şut. Mükemmel blok. Bu çok yakındı.
Sí, Juan Carlos, pero la acción del portero fue magnífica.
Ceza sahası kalabalık. Ortaya doğru. Pası sol kanada. Bayrak havada, offside. Pozisyonun tekrarı geliyor ekranlarınıza. Artık son anlar. Defansa attı topu. Ve final. bir sıfır.
Así que se llevan tres puntos y la victoria.